Yedik, afiyet yedik ancak onun altında yanan mangal kömürünü işte buradaki bu emekçi arkadaşlar yapıyor. Yaşam koşullarını görüyorsunuz orada çadırların içinde yaşayarak buradan bu karanın içerisinde ekmek çıkarmaya çalışıyorlar. Bu arkadaşların yüzde birçoğu Mardinli. Mardin'den memleketlerini terk ederek buraya geldiler. Bu bölgede emek veriyorlar. Ve işin bir başka tarafı var. Çok oraya girmeyelim ama bazı insanlar bu bölgede, batıda bu insanlara ön yargıyla yaklaşıyorlar. Hani oradan geldi ya, Güneydoğu'dan geldi ya. Böyle bir durum da var. Biz onlara buralarda sahip çıkmaya çalışıyoruz. Gerçekten alınların teriyle burada ekmek kazanıyorlar. Bu odunlar, oradaki odunlar dağdan kesilip bu hale getirilip bu emekle ortaya çıkıyor. Biz de o eti, mangalı böyle lezzet lezzet yiyoruz ancak arkasında böyle bir emek var bakın arkadaşlar.
Cüzi bir miktarda.
Geçtiğimiz pandemiden dolayı son 1,5-2 yılda önemli sıkıntıları var. Piknik alanları kapatıldı, restoranlar kapatıldı, mangal kömürü satışı yok. Tek geçimleri bu. Bu mücadelenin içerisinde ekmek çıkarmaya çalışıyorlar. Gerçekten takdir etmek lazım. Yani zor yaşam.
Bakın şu anda grup yemeğini yiyor. Biz de nereye gidiyoruz? Balya Belediye Başkanı Orhan Gaga'nın yanına gidiyoruz. Hem bir anlatsın bakalım bize etkinliği. Bakın ekip burada. Evet.
Zaten buradan Patlak'a geçiyoruz o kadar.
Evet başkanım.
Devam etmek isteyenler için biz Patlak'tan, Yenipınar'dan Kadıköy'e yeniden ineceğiz de devam etmeyenleri otobüsle yollayacağız. Çünkü çok
Evet başkanım.
Şurada tanışalım ben herkesle tanışalım.
Şurada bir kısa hemen bir anlatıver etkinliği sen bize de. Çok güzel bir etkinlik oldu başkanım. Orhan Gaga Balya Belediye Başkanı.
Evet. Ben bugün misafirlerimizle birlikte olmaktan gerçekten büyük keyif alıyorum. Bizim için önemli bir tecrübe oldu. İlk deneyimimiz trekking, yürüyüşle alakalı. Balyamızı tanıtmakla alakalı, doğamızı tanıtmakla alakalı. Bu güzel balyayı bizim dışımızda insanlar da bilsin istiyoruz. Bundan dolayı ben bütün arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bugün katıldılar ve ellerine ayaklarına sağlık demek lazım. Biz bu etkinliği geleneksel hale getirmeye çalışıyoruz.
Geleneksel.
Eğer arkadaşlarımız da bu konuda irade gösterirlerse, bize destek olurlarsa biz de onlar bu etkinliğe devam etmek isteriz. Aslında Balya'da değişik parkurlar yaratabiliriz. Değişik alanlara, değişik mahallelerimize, köylerimize doğal güzellikler olan çok önemli yerlerimiz var.
Evet.
Her yıl değiştirerek bu parkurları devam edebiliriz. Ben bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Hepsinin ayaklarına sağlık.
Evet sağ olun başkanım. Güzel bir parkurdu gerçekten.
Herkes çok memnun. Parkur da çok keyifliydi, manzaralı. Önce bir kaleye gittik, sonra bir Kemer Köprüyü gezdik.
Evet.
Herhalde yarın da bir parkurumuz olacak, değil mi? Bir de sizin sürprizleriniz var galiba bu kampta.
Yarın da olacak bir parkurumuz. İşte bu kampta akşama da sürprizlerimiz var. Yarın Balya'nın tarihiyle alakalı anlatacağımız şeyler var. Yarın yine birlikte olmak isterim ben bütün arkadaşlarım.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım şöyle bir beraber bir resim çekelim.
Evet, şu an Balya'dayız. Balya Kadıköy'deyiz. Burada Saruhan Doğa Sporları Kulübü var. Ve başkanı, isminizi söylerseniz.
Ömer Doğrusöz.
Öncelikle Balya'ya hoş geldiniz. Balya'yı nasıl buldunuz?
Hoş bulduk. Valla Balya çok güzel, harika. Doğası çok güzelmiş. Gelen arkadaşlar hepsi cidden çok memnun kaldılar. Bu arada belediye başkanımızın da katkıları, bu konuyla ilgili katkılarına gerçekten teşekkür ediyoruz. Sosyal Demokrat belediyeciliği yaptığı için ayrıca bir kere daha teşekkür ediyoruz. Ne diyelim, her şey güzel.
Evet, çok güzel.
Bir yanlış bir şey yok. Kardeşlik, dostluk, her şey var.
Bugün sanırım bir yürüyüş vardı. Ona katıldınız mı?
Evet. Tabii katıldık.
Evet, katıldık.
Evet, katıldık.
Nasıl buldunuz peki Balya'yı? Yani Balya'nın doğasını nasıl buldunuz? Öyle söyleyelim.
Balya'nın doğası gerçekten harika, çok güzel. Yani anlatılmaz, yaşanır işte. Biz de yaşıyoruz gerçekten.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Konuşmak ister misiniz?
Güzeldi. Memnunduk her şey için. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese çok güzeldi. Çok memnun kaldık. İlgilerine. Her şey iyiydi. Mükemmel.
Peki buradan yorumlarını getirmek isteyen?
Ben sadece şöyle yapıyorum. Her şey çok güzel.
Güzeldi, evet. O bari alkışlıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok kısa bir şey olacak.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün sizi Balya'da ağırlıyorlar. Balya nasıl bir yer? Nasıl buldunuz? Kamp yerini nasıl buldunuz?
Kamp yeri çok güzel. Güzel bir düzenleme olmuş. Yürüyüş parkurumuz biraz uzundu. Yamaçlar biraz zorladı bizi ama güzeldi. Yeşillikle doğada yürümek güzeldi. İkramları çok güzeldi. Bizi güzel bir şekilde ağırladılar.
Balya Belediyesi mi ağırladı sizi?
Evet, evet. Orhan Gaga belediye başkanımız eşiyle birlikte.
Bu arada nereden geldik onu sormayı unuttuk.
Biz Manisa'dan geldik.
Manisa'dan geldiniz.
Manisa'dan geldik. Saruhan Bey Doğa Sporları Kulübü'ndeniz, Dağcılık Kulübü'ndeniz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, şu anda da Manisa Turgutlu Turdak Dağcılık ve Spor Kulübü'nün yanındayız. Önce kısa kısa görüşlerini alalım. Balya'yı nasıl buldunuz?
Balya çok güzel ya. Balya gelişime açık, gelişme hak eden bir yer. Yeşili bol.
Siz?
Çok çok ilgili vatandaşlar. Gerçekten çok memnunuz. Umarım böyle de devam ettirirler.
Peki burada basın sözcüsü dediler, ona gidelim direkt. <laughs>
Şirin, doğası hiç bozulmamış, bakir kalmış bir bölge. O yüzden bizim için, hani doğacılar için, doğa severler için gayet hoş bir parkur oldu bugünkü yürüyüşümüzde. Şenliğin ilk yılıymış bu yıl. Umarım ikincisi, üçüncüsü devamı gelir. Balya için de bir kalkınma olur bu. Devamını diliyoruz.
Peki dağcılara, kampçılara tavsiye eder misiniz?
Çok mu? Kesinlikle ediyorum. Kamp yerini, görevlileri, ilgilileri, parkuru, doğasını Gelsinler, çıksın çıksın gelsinler. <laughs>
Peki, teşekkürler. Merhaba, Balya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada kamp atıyorsunuz.
Evet.
Nasıl buldunuz Balya'yı?
Harika bulduk. Balya'nın doğası çok güzel. Bozulmamış. Ve umut ederim ki hiç bozulmasın. Betonlaşmasın. Böyle bakir kalsın. Biz Turdak Dağcılık olarak geldik. Belediyenin hizmetlerinden de çok memnunuz. Belediye başkanımız da geldi. Tanışma
Orhan Bey değil mi? Orhan Gaga.
fırsatı bulduk. Harika, mütevazi bir insan o da. Güzel.
Peki.
Balya.
Bu arada çay kaynıyor.
Evet, çayımız kaynıyor. Masamızda her şeyimiz hazır.
Oh maşallah.
Yemeğimiz, biramız, her şeyimiz hazır. Harika.
Doğayla baş başa bir kamp atıyorsunuz.
Evet, harika, harika iki gün geçiriyoruz. Sayenizde.
Peki, teşekkürler. Evet, yine yeni bir grupla beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz Balya'ya, bu şirin ilçeye. Sizden başlayalım. Nasıl buldunuz? Nereden geliyoruz?
Manisa Salih'ten geliyorum. Organizasyon ilk yapılmasına rağmen başarılı diyebilirim. Doğası çok güzeldi. Bu kamp yeri çok güzeldi. İnşallah önümüzdeki yıllar daha üstüne koyarak devam ettiririz.
Daha çok katılımlarla. Peki siz nasıl buldunuz?
İnşallah.
Benim ismim Tamer Öz, Manisa'dan geliyorum. Ben çok güzel buldum. Belediye başkanına da teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir organizasyon yapmış. Tekrar geleceğiz inşallah seneye de.
İnşallah. Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Benim ismim Elif Kuş. Gerçekten güzel bir organizasyondu. İlk sene olmasına rağmen bir dahaki seneler inşallah geleceğiz biz de. Belediye başkanına çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir organizasyon oldu.
Peki, teşekkürler.
Ben Manisa Turgutlu'dan geldim. Turdak Spor Kulübü'nden. İlk yıl ve gerçekten emeğe geçen insanlara başta belediye başkanı olmak üzere çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel, iyi niyetle başlanılmış ve aynı iyi niyetle de devam edeceğini, katlanarak devam edeceğini düşünüyorum. Başarılar diliyorum.
Peki, teşekkürler. Hanımefendi, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben de Turgutlu Dağcılık Turdak'tan geliyorum. Ben çok beğendim. Özellikle belediye başkanının ve eşinin tek tek herkesi dolaşıp memnuniyetimizi sorması, sonra burada oturduğumuz kafede insanların çayın falan özellikle zam yapılmaması, hani bizlerin gelip kar gözetilmemesi falan o dikkatimi çekti benim. Doğal olarak burası da çok hoşuma gitti. Seneye inşallah yine gelirim diye düşünüyorum.
Peki, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ferihana Sergin, Turgutlu Dağcılık Kulübü'ndenim ben de. Çok güzel buldum etkinliği. Sabah toplandık, kahvaltılarımızı aldık, yürüyüşe başladık. Parkur çok güzeldi.
Çok güzel bir organizasyon düzenlenmiş. Gerçekten belediye başkanını, emeği geçen herkesi kutluyorum. Daha başarılı olacağını düşünüyorum önümüzdeki yıllarda.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yine kampçılarla beraberiz. Merhaba, hoş geldiniz öncelikle Balya'ya.
Efendim.
Balya'yı nasıl buldunuz? Burayı nasıl buldunuz? Doğasını nasıl buldunuz?
Balya'ya ben ikinci gelişim. Çok güzel. Doğası harika. Yani yurdumun ayrı ayrı güzellikleri var. Bu da ayrı güzelliklerden bir tanesi.
Evet. Nereden geliyoruz bu arada?
İstanbul'da.
İstanbul'dan geliyorsunuz. Allah maşallah. Merhaba.
Merhaba.
Siz nasıl buldunuz?
Balya'ya daha önce de gelmiştim. Hatta bu parkurun keşfi için de 3 hafta önce geldim ben. Parkur çıkardık belediyeden görevli arkadaşlarla. Güzel, çok güzel bir parkur var. Katılımcılar da çok beğendi. Bir de herhalde devamını isteyecekler ya da bu katılımcı gruplar ileriki haftalarda, aylarda buraya tekrar tekrar gelecekler.
Ama şimdi hava soğuk. Bu soğuk olmasına rağmen kamp atıyorsunuz. Zor olmuyor mu?
Zaten yürüyüş ve yani yürüyüşler soğuk havada olur. Yani çok böyle sıcakta olmaz. Kamp yapan insanlar da donanımı, çadırı, uyku tulumu ona göre zaten. Yani çok sıcakta zaten kamp tercih edilmez. Böyle havalar ideal. Kampçı için ideal havalar çok güzel.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, yine yeni bir grupla beraberiz. Bakalım nereden gelmişler, etkinliği nasıl bulmuşlar bir soralım. Hanımefendi, Balya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyoruz?
Manisa'dan.
Manisa'dan.
Evet.
Nasıl buldunuz? Bize biraz anlatın.
Çok güzel bir etkinlikti. Bugün sabahtan başladık. Bu akşama kadarki etkinlik, organizasyon düzenleyenlere çok çok teşekkürler. Güzel bir etkinlikti, güzel bir parkurdu, güzel bir yürüyüş oldu hepimiz için. Teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkürler. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Yine Manisa ekibindeniz. Çok güzel, çok keyifli burası. Doğanın içerisinde yürüdük, yorulduk ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ekipteki, yürüyüşteki arkadaşlar da çok iyiydi. Burada bizimle beraber yardımcı olan kişiler de çok iyiler. Çok sağ olun.
Kamp alanını nasıl buldunuz?
Çok güzel, geniş, ferah, gayet güzel.
Peki, teşekkürler. Efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Yani çok güzel. Doğayla iç içe olmak zaten çok güzel. Burası da onun için uygun yerlerden biri. Çok mutluyuz burada olduğumuz.
Peki, teşekkürler.
Merhaba. Ben de aynı duyguları paylaşıyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sayın Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sanırım ilk kez yapılmış böyle bir organizasyon.
Evet, birincisi yapılıyor sanırım.
Evet. Bundan sonra daha güzel olacağına inanıyorum. Güzel bir organizasyondu. Hizmetler gayet iyiydi. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Peki. Sizler de hoş geldiniz.
Aynı duyguları bizim paylaşıyoruz. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz bu organizasyondan dolayı.
Sağ olun.
Sağ olsun, var olsun.
Merhabalar, ben İsmail. Çok teşekkür ederiz. Böyle bir şey bizimle paylaştığı için belediye başkanımızın. Valla devamını bekleriz.
Peki.
Teşekkür ederiz.
İstek bu yönde zaten.
Merhaba, ben Manisa'dan Hasan Hüseyin. İsteklerimizi çok iyi beğendik. Orhan Gaga başkanımıza teşekkür ederiz. Bilhassa köftesi çok güzeldi. Hanımefendisi yapmış. Çok beğendik.
Ha, elleriyle yapmış.
Elleriyle yaptığını söyledi. Çok beğendik. Hatta ikişer tane de yedik. Herkes bol bol yedi.
Evet, ilginç bir anekdot.
Manzara çok güzel. Kale bakımsız ama. Kale yani Kültür Müdürlüğü.
Kale dediğiniz?
Yukarıdaki kale.
Kadıköy Kalesi varmış yukarıda.
Kadıköy Kalesi.
Ha, yukarıda evet.
O bakım ister.
Turizme kazandırılmalı.
Her an devrilebilir, temelleri aşınmış. Doğa çok güzel. Her yer güzel. Çok teşekkür ederiz. Bir dahaki etkinliğe katılmayı düşünüyoruz.
Peki.
Ben Turgay Sürüm. Belediye başkanı ve çalışanlarına çok teşekkür ederiz. Bizi çok memnun ettiler.
Peki, teşekkürler.
Haşim Sezgi ben. Şu anda çok mutluyum. Yürüyüş anında da çok mutluydum. Harika yerler. Belediye başkanımıza ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederiz. Umarım seneye bir daha görüşürüz.
İnşallah.
Ben Mustafa Sürüm. Çok güzel bir doğası var buranın. Bunu tanıtmakla iyi yapıyorlar. Hizmet olayı da güzeldi. Düzenleme de çalışan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki yıllarda da katılırız herhalde.
İnşallah.
Ben Ahmet Özden. Geldim, çok güzel. Gerçekten beğendim. Yani bir dahaki gelmek üzere artık lafı dolaştırdım. Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkürler.
Balya gerçekten doğa güzellikleriyle güzel bir yer. Çok memnun olduk hizmetlerden. Belediye başkanımıza ve hizmete geçen arkadaşlara hepsine teşekkür ederiz. İnşallah seneye buluşuruz.
Teşekkür evet.
Bir dakika.
Burada da Ankara Balıkesir var. Efendim buraya hoş geldiniz. Balya'yı nasıl buldunuz? Bu etkinliği nasıl buldunuz?
Hoş bulduk. Etkinlik gayet güzel. Hazırlanışı, uygulanışı ve bitişi harika. Bir dahaki seneye inşallah tekrar olur.
Ankara'dan geliyorsunuz değil mi?
Ankara'dan geliyorum.
Peki. Ankaralı mısınız, Balıkesirli misiniz?
Dalamanlıyım.
Dalamanlısınız. Olsun, burası toprak sayılır.
Ama 10 yıl Balıkesir'in ekmeğini yedim yani.
Öyle mi? Peki.
<laughs>
Genç bir kardeşim var burada da.
Balıkesirliyim. Balıkesir'den katılıyorum. Yani çok başarılı buldum etkinliği. Devamının da gelmesini istiyorum. İnşallah seneye de katılmayı düşünüyorum.
Peki, teşekkürler.
Rica ediyorum.
Yeni bir grupla beraberiz. Bakalım nereden gelmişler, ne düşünüyorlar. Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Balya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz? Bugün ne yaptınız? Memnun musunuz?
Güzel bulduk. Biz geç geldik gerçi. Yürüyüşe katılamadık. Yarınki programa katılacağız. Bu akşamki programa katılacağız. Ama şimdi gördüğüm kadarıyla çok güzel.
Peki.
Keyifli bir ortam var.
Peki, teşekkürler. Beyefendi siz de hoş geldiniz Kışırım İlçe Balya'ya.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Onun dediğin hepsine katılıyorum. Geç geldik ama şu anki izlenimlerimiz çok güzel.
Nereden geldiniz bu arada?
İstanbul'dan geldim.
İstanbul'dan geldiniz maşallah. Siz de hoş geldiniz.
Ben etkinlik sorumlusuyum.
Öyle mi? Peki en yetkili olarak sizden şey alalım, bilgi alalım.
BALYA'da bir ilki gerçekleştirdik. Daha önce hiç trekking yapılmamıştı. Çok güzel parkurlarımız var. Bunları göstermek istedik. Trekking'de biz de varız demek istedik. Balya'nın adını duyurmak istedik. 200 kişilik bir katılım grubumuz var. Bugün 123 kişiyle birlikte yürüyüşe çıktık. Çok güzel bir yürüyüş parkurumuz oldu. Çok eğlendik hepimiz. Şimdi de eğlence için serbest zamandayız. Memnuniyetlerin yüksek olduğunu görüyorum.
Evet.
İnşallah geleneksel hale getirip devam edeceğiz.
Peki teşekkürler. Şimdi de tanıdık bir masayla beraberiz.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım kim var diyelim ve sürpriz.
Merhaba.
Onur Ayan.
Merhaba. Herkese merhaba.
Onur Ayan burada da çıktın karşıma.
Evet. Biliyorsun artık STK'larla hizmet etmeye devam ediyoruz kentimize. İda Dağcılık olarak bu etkinliğe katıldık. Ayşen Hanım bizim İda Dağcılık Kulübü'nün sekreteri. Ben de İda Dağcılık Kulübü'nün yönetim kurulu üyesiyim. Arkadaşlarımız da kulübümüzün üyeleri. Burada çok güzel bir etkinlik vardı. Sonbahara böyle karşıladık. Sağ olsun Belediye Başkanı Orhan Gaga birincisini yapmış. İnşallah devamını getirecek. Bugün de sabah 12 kilometrelik çok güzel bir parkurda yürüdük. Kadıköy Kalesi'ni gezdik. Tarihi bir kale. Hemen altında yine tarihi bir kemer köprü vardı. Çok güzel bir parkurdan bir yürüyüş yaptık. Şimdi de kamp alanındayız. Yorgunluk atıyoruz.
Peki teşekkürler Onur Bey. Efendim merhaba.
Merhabalar. Çok güzel faaliyetti. Hakikaten kulvarı çok beğendik. Yani hepimiz çok beğendik. Çok güzel bir kulvardı. Yani yaparlarsa seneye yine geliriz.
Peki teşekkürler. Sizden de kısa bir görüş alalım.
Çok beğendik yani <laughs> bugünkü. Çok etkilendim. <laughs> Bir daha gelmek istiyoruz.
Peki teşekkürler. Efendim sizden de alalım.
İda Dağcılığın üyelerinden biriyim. Güzel etkinlikler yapıyor İda Dağcılık. Güzelim sonbaharda güzel bir parkurda yürümek bizi mutlu etti.
Balya'yı nasıl buldunuz? Daha önce gelmiş miydiniz?
Yıllar önce gelmiştim. Balya ormanlarında bir araştırma için gelmiştik. Güzel ormanlar. O zaman da çok beğenmiştim ama içine henüz gezmediğimiz için bir şey yapamayacağım.
Peki.
Herhangi bir fikir beyan edemeyeceğim.
Merhaba, ben de İda Dağcılık'ta ilk defa Balya'ya geliyorum. Güzel bir etkinlik oldu. Çok memnun kaldık. Seneye tekrardan gelmek isteriz. Devamlı düzenlenmesinden yanayız. Teşekkür ederiz.
Ben de İda Dağcılık Kulübü'nün üyesiyim. Faaliyet çok, çok güzel bir etkinlik düzenlemiş belediye. Umarım devam ettirir. Çok memnun kaldık yani. Çok güzel şeyler yapmışlar.
Teşekkürler.
Merhaba, ben Mustafa Cansız. Havran'dan katılıyorum organizasyona.
Havran'dan.
Evet, Havran'dan geliyorum.
Aslında yabancı değilsin bu bölgeye.
Yani bu bölgenin insanı sayılırız ama biraz ters düşüyor herhalde. Biz daha önce gelme şansımız olmadı.
Hı hı.
Çok beğendim Balya'yı. Çok güzel. Özellikle doğası. Çok samimi bir organizasyon var burada. Her şey çok güzel. İnşallah devam eder, hep her sene gelir.
Peki, teşekkürler. Merhaba.
Merhaba. Hazırlanışıyla, etkinliğin yapılışıyla, insanların güler yüzüyle, doğasıyla harika bir etkinlik oldu. Seneye tekrar burada olmak istiyorum.
Peki, teşekkürler. Buradan bizim de Orhan Gaga'ya bir çağrımız var. Orhan Bey, kimle konuştuysak şu etkinliği görmek istiyor. Selamlar.
Herkes
Evet, Balıkesir TV Kanal 10 Haber izleyicileri, Balya'dayız. Balya Kadıköy'deyiz. Burada bir şenlik havasında bir şey var. Yanımızda da Balya Belediye Başkanı Orhan Gaga var. Sayın Başkan, ne oluyor burada?
Şimdi burada ne oluyor? Önce ben Levent kardeşime teşekkür edeyim. Balya dendiğinde yine burada yine almış kamerasını buraya gelmiş. Bizi anlatmaya gelmiş, bizi tanıtmaya gelmiş. Ben öncelikle sana, kanalına, medya grubuna çok teşekkür ederim. Burada ne oluyor? Burada bir etkinlik, doğa yürüyüşü, trekkingçi grup var. Balıkesir'den, İzmir'den, İstanbul'dan, Marmaris'ten, Manisa'dan, ülkenin değişik yerlerinden trekkingçi, doğa yürüyüşçü arkadaşlarımız burada.
Manisa'dan.
Biz bugün sabahtan beri onları misafir ediyoruz değişik etkinliklerle. Burada Kadıköy'de bizim mahallemizde, önemli mahallelerimizden bir tanesi de doğal güzellikleriyle yaşattığımız, yaşatmaya çalıştığımız ilçemizin çok güzel bir noktasında ağırlamaya çalışıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren burada değişik etkinliklerle, yürüyüşle, doğa yürüyüşle başladı. Şu andaki de ateş başında herkes eğleniyor. Davullu klarnetli bir eğlence oluyor. Balyamızı tanıtmak adına, balyamızın güzelliklerini, doğasını tanıtmak adına mücadele içerisindeyiz. Sağ olsun davet ettiğimiz arkadaşlar da bizi kırmadı. Bugün 200 civarı misafirimiz var.
Gümüşköy Doğa Yürüyüşü adını koyduk. Bunu gelenekselleştirmeye çalışıyoruz. Birincisini yaptık. Zannediyorum arkadaşlarımız, misafirlerimiz memnunlar. Ben bundan sonra geleneksel olarak yapacağım dediğimde biz büyüyerek gelmeye devam edeceğiz dediler. Biz Balya'ya bugün tanıttık. Doğal güzelliğimizi tanıttık onlara. Onlar da gittikleri bölgelerde bizi oralarda tanıtacaklar. Balya'ya tanıtma adına, Balya'ya dışarı açma adına mücadele içerisindeyiz. Ben onlara huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Başkanım, biz bugün senden önce epey röportaj aldık ve bunun büyüyerek devam etmesini istiyor insanlar. Buradan size iletmiş olalım.
Biz de bundan sonra geleneksel hale getireceğimiz dediğimiz bu Gümüşköy doğa yürüyüşünü onları sürekli sahipleneceğiz. Onlara destek olacağız. Onları ilçemizde misafir etmekten büyük keyif alacağımızı onlara söyledim. Keyif almaya devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah güzel, sağ ol.
Baksana.